Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar videoya geçmeden önce şu andaki liginiz nedir onu yazarsanız sevinirim. Altın mı, taç mı, elmas mı, as mı veyahut da Fatih mi arkadaşlar? Çünkü bugünkü videomuzda yeni güncelleme ile beraber oyunda enteresan yenilikler var. Liglerle alakalı bazı şeyler değişiyor, yeni şeyler ekleniyor. Artık hani sadece Fatih Ligi yetmeyecek veyahut da ne bileyim As, Taç onlar yetmeyecek, farklı şeyler de ekleniyor. Tabii son zamanlarda oyun güncellemelerde her seferinde bizi şaşırtmaya devam ediyor arkadaşlar, bildiğiniz üzere. İşte yeni koleksiyon sezonu geldi, farklı şeyler geldi. Bence güzel şeyler, yeni şeylerin olması hoş. Hani güncelleme modun dışında böyle şeylerin olması bence çok iyi. Neyse, bugünkü videomuzda ondan bahsedeceğim. Bugün ayrıyeten arkadaşlar bu videodan sonra da büyük bir ihtimalle akşama doğru kanalda, e, yeni Royal Pass'la alakalı, A dokuz Royal Pass'la alakalı ekstra yeni görüntüler göreceksiniz. Onu da söyleyeyim. Şimdiden bildirimlerinizi açmayı unutmayın kanalın. Videoyu kaçırabilirsiniz belki duruma göre. Neyse. Şimdi bunları da söyledik. Hemen e, olaylarımıza geçiş yapalım. Arkadaşlar normal şartlarda oyunda ne var? Abi giriyorsunuz buraya, rütbeye giriyorsunuz. İşte klasik mod sıralaması, hayatta kalma, eleme sıralaması falan filan. Değil mi? Sezona giriyorsunuz. İşte burada Fatih olmaya çalışıyorsunuz veyahut da kasmıyorsunuz veya ortalarda kasıyorsunuz. Böyle bir olay var. Yeni güncellemeyle beraber arkadaşlar şu kısma geldiğimizde mesela rütbeli var, rütbesiz vardı veyahut da şurada modlu var, modsuz vardı değil mi arkadaşlar? Bu rütbeli kısma burada yeni bir seçenek geliyor. Yeni bir lig ekleniyor arkadaşlar. Nasıl bir lig mi? Hemen ondan da bahsedeceğim. Bu arada o ligde yeni e, görüntüler var. Bu işte seviye atladığınızda onu da bu videoda göstereceğim arkadaşlar. Hemen ekrana veriyorum abi. Nerede şeyimiz? Şimdi benim yan hesap. Beta hesabı arkadaşlar. Şimdi klasik kısma gör-, girdik. Gördüğünüz gibi rütbeli klasik modun yanında zirve savaşı var. Yana basıyoruz. Ultimate Royale diye bir yeni sezon oyuna ekleniyor arkadaşlar. Burayı ben size anlatacağım nasıl olduğunu bu videoda. Ne diyor? Zorlu zirve savaşı. Zorlu zirve savaşı diyorsa burada liglerin yüksek olması lazım. Neyse arkadaşlar, buraya girebilmeniz için bu sezon veyahut da bir önceki sezon ne olmanız gerekiyor? En azından bir taç olmanız gerekiyor. Taç olursanız buradaki kısma giriş yapabiliyorsunuz. Birincisi bu.
Buradaki sezon nasıl ilerleyecek? Buradaki sezon arkadaşlar nasıl normal sezon iki ayda bir değişiyorsa burası da aynı şekilde ilerleyecek. Ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar ne var burada abi? Erangel ve Miramar haritaları var. Başka harita olmayacak. İki tane harita olacak. Ve bunlarda mod yok arkadaşlar. Klasik. Tamamen klasik. Maçlar üçüncü şahıs. Birinci şahıs yok. Desteklemiyor. Bir diğeri belki sorabilirsiniz. Abi benim işte rütbem uyuyor ama arkadaşımınki mesela altın, elmas buraya uymuyor. Ne yapabiliriz? O giremiyor arkadaşlar. Eğer rütbeleriniz taçın üzerindeyse arkadaşlarınızla beraber buraya beraber giriş yapabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Ama diğer türlü aynı maça burada giriş yapamazsınız. En az taç olması lazım. Dediğim gibi iki harita olacak ve harita seçemiyorsunuz arkadaşlar. Yeni e, lig kısmında harita seçme yok. Erangel, Miramar ikisinden biri geliyor. Yani ya Miramar gelecek ya Erangel gelecek. Bu tamamen artık şans meselesi arkadaşlar. Ve buradaki maçlar her zaman açık olmayacak. Nasıl rütbeli de normal klasik mod oynadığınızda yirmi dört saat oynayabiliyorsanız burada öyle bir şey değil. Burada diyecek ki mesela e, bugün saat üç ile sallıyorum beş arası burası açık. Ve her bölgenin saati de farklı olacak arkadaşlar. Yani böl mesela diyelim Avrupa bölgesinde saat bir ile beş arasıysa örneğin Amerika bölgesinde işte sallıyorum sekiz ile on iki arası. Hani saatler de aynı olmayacak. Böyle bir lig, nihai lig diyoruz. Biz bunu Ultimate Royale. Ee, burada size ekstra başka söyleyebileceğim bir şey e, yok. Saatleri söyledim. E, sıralama kısmı da ta, tabii bunun farklı arkadaşlar. Hemen şöyle sıralama kısmına geldiğimizde şu seçenek kısmına geldiğinizde zaten birinci şahıs seçemiyorsunuz arkadaşlar. Burada takım otomatik bunları ayarlaması standart aynı zaten. Sıralama kısmına geldiğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi yukarıda sıralama olayı var. Bak şunu görün. Ekranı kapatıyorum. Normal şu anki rütbe sıralamasına geldiğinizde klasik yazar direkt en üstte. Ama yeni artık güncelleme ile beraber ekstra sıralama eklenecek. Bu sıralama kısmı da bu Ultimate Royale kısmındaki sıralama olacak, yeni sıralama. Tabi buradaki sıralamalarda yine Fatih, yani buranın kendi özel rankları olacak arkadaşlar. Buraya özel ranklar olacak. O ranklar nasıl? Hemen onların ufaktan şeylerini de göstermek istiyorum. Böyle ekranda görebilirsiniz arkadaşlar şu an. Mesela birincisinde artık oraya hani taç diyebilirler diye düşünüyorum. Yani klasik verecek.
Yanında biraz A G verecek ama sonradan işte girişler falan değişiyor. Mesela böyle bir lobi girişi olacak. Burada tabii ekstradan yine e, isim kartları alabileceksiniz. Nihai isim kartları, böyle ünvanlar alabileceksiniz. Bir seviye atladığınızda bu şekilde böyle bir girişiniz olacak. Büyük bir ihtimal en sondaki buranın Fatih, onun bir altı da yine Ası. Böyle bir lobi girişi var. Böyle isim kısmı var, mesajlaşma. Gördüğünüz gibi zaten yeni sezonla alakalı C yedi S yirmi. Ayrıca yine ünvan alabileceksiniz. Şöyle devam edelim. Bir diğer giriş. Şeyleri güzel, animasyonları güzel. İsim kısımları değişiyor, üst kısmı. Yani orada zafer savaşı kısmı geliyor. En sona geldiğinizde artık buranın Fatih'i diyelim. Böyle kanatlı manatlı iniyorsunuz. Üstünüzde ekstra bir isim yazıyor. Böyle sarılı kenarları. Ayrıyeten de ünvan alıyorsunuz. Nihai ünvan. Artık oyunun en üst, yani Fatih'ten sonraki en üst ünvanı burası olacak. Ya oyunun burada yapmak istediği arkadaşlar en üst seviyedekileri bir yerde kapıştırmak. Ya sonuçta biliyorsunuz normal şartlarda hani rütbeli de girdiğinizde arkadaşlar yine takım arkadaşlarınızı bir şekilde oyuna alabiliyorsunuz. Şeyi düşük olsa da çok fazla şey olmasına gerek yok. Ee, normal e, maçlara girebiliyorsunuz. Ama ve lakin burada artık minimum taç olması lazım. Herkesin taç, as, Fatih'ler burada giriş yapabilecek. E, tabii zorlu mod gibi olur mu onu bilmiyorum. Hani eskiden bir zorlu mod vardı. İşte silah izleri belli olmuyordu. Ne bileyim şarjörü yere attığınızda veyahut da şarjörü otomatik işte o değiştirmiyordu falan filan. Her şey sizin elinize bakıyordu. Kapılar açılmıyordu. Siz açıyordunuz. O burada olur mu bilmiyorum. Onu da eklerse inanılmaz olur bence. Yani zorun zoru olabilir. Ama bir ihtimal o zorlu modun özellikleri olmayabilir. Ama diğer özelliklerin hepsi saydığım gibi olacak. Yeni sezon kısmını beğendiniz mi arkadaşlar? Yorumlara fikirlerinizi yazın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.